Tamam. Hazır olduğunuzda söyleyin arkadaşlar. Hazırız galiba. Sayın Bakan, siz buraya gelmeden çok kısa bir süre önce MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı.
Evet.
Özellikle terörsüz Türkiye sürecine ilişkin. Bugün biliyorsunuz komisyon toplantısı da var ve dedi ki İmralı'ya gidilmezse kimse üç maymun oynamasın, ben kendi imkanımla giderim ifadelerini kullandı. Tabii sadece bu değil, aynı zamanda Ekrem İmamoğlu'nun yargılamasına ilişkin yargılamaların TRT'de ve diğer televizyon kanallarında yayınlanması gerektiğini de söyledi.
Evet.
Nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz bu açıklamada?
Şimdi değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Avrupa Birliği projesinin açılış toplantısında çocuk yargılamaları ile ilgili bir projemiz söz konusu. Onun açılış törenindeyiz. Yargısal süreçlerde çocukların korunması ve onarıcı yaklaşımlar projemiz Avrupa Birliği tarafından uygun görülmüştü. Birleşmiş Milletler UNICEF tarafından da desteklenen bir proje. Biliyorsunuz 20 Kasım Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin yıl dönümü, Çocuk Hakları Günü. Ondan 2 gün önce bu açılış programını gerçekleştirdik. Şu anda oturumlar devam ediyor. Biz açılış programını tamamladık. Özellikle çocukların yargısal süreçlerde yıpranmaması, gerek suç mağduru çocukların, gerekse suça sürüklenen çocukların suçtan korunması ve çocuk adalet sisteminin daha etkin hale getirilmesi bakımından projeyi önemsiyoruz. Bu anlamda mevzuatımızda çocuklara yönelik çocuk hukuku, çocuk koruma kanunu başta olmak üzere çok sayıda düzenlemeler yaptık. Hem suç mağduru çocukların suçtan korunması hem de çocukların suça sürüklenmesinin nedenlerinin ortadan kaldırılması hem de suça sürüklenmişse, suç işlemişse onların yargısal süreçlerde daha onarıcı ve koruyucu bir yaklaşımla ele alınması bakımından önemli bir proje olarak görüyoruz. 3 yıl devam edecek bu proje, Avrupa Birliği projesi ve bu proje kapsamında geçtiğimiz yıllarda 2005 yılından itibaren Çocuk Koruma Kanunu ile beraber zaten Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne taraf bir ülke, çocukların istismarının önlenmesine yönelik sözleşmelere de taraf bir ülke. Bu anlamda uluslararası sözleşmelerin tümüne imza atan bir ülkeyiz ve kendi mevzuatımızda da çocuklara yönelik düzenlemeleri gerçekleştirdik. Tabii bu projeyle beraber bu mevzuatın daha etkin uygulanabilmesi anlamında önemli olarak görüyoruz. Çünkü çocuk yargılamaları çok önemli. Türk Ceza Kanunumuzun 31. maddesinde çocuklarımızın Suç işlediğinde hangi usulle yargılanacakları açıklanmış. 12 yaşından önceki çocukların ceza sorumluluğu söz konusu değil. 12-15 yaş grubundaki çocuklar suç işlediğinde yetişkinlere göre 1/2 indirim yapılıyor. 15-18 yaş grubundaki çocuklar için de yetişkinlere göre 3'te 1 indirim söz konusu. Tabii son zamanlarda meydana gelen bazı olaylar var. Özellikle kamuoyunun gündeminde yer tutan, yargılamaya intikal eden, hepimizi derinden üzen Minguzzi ailesini biliyorsunuz. Pırıl pırıl evladımız maalesef çocuk yaşta kişilerin işlediği suç nedeniyle hayatını kaybetti. Ondan sonra ortaya çıkan tartışmalar var. Yeni yasal düzenleme ihtiyaçlarını akademisyenlerimiz ve uygulayıcılarımızla konuşuyoruz, tartışıyoruz. Bu konuda alternatif, özellikle dünya ülkeleri uygulamasına baktığımız zaman hemen hemen bu üç grup her ülkenin uyguladığı bir sistem ama üçüncü grup 15-18 yaş grubu ile ilgili farklı uygulamalar var. Burada özellikle suçun işleniş şekli, suçun tekrar tekrar işlenmesi, suç işleme eğilimi gibi hususlar göz önünde bulundurarak bazı suç tiplerinde hakimlerin indirim yapmayabileceğine yönelik düzenlemeler var bazı ülkelerde. Bu kapsamda Türkiye'de de böyle bir düzenleme yapılabilir mi? Bunlar tartışılıyor. Tabii meclisimiz bu konuda yetkili. Meclisimize biz bazı öneriler, taslaklar, teknik yardımlarda bulunduk. Onlar milletvekillerimiz çalışıyorlar. Tabii bu konuda meclisimizin kamuoyuna yansıdığı şekliyle bir araştırma komisyonu kurması da söz konusu olabilecek. Ve bu çerçevede özellikle çocukların yargısal süreçlerde yıpranmaması ve suça sürüklenen çocukların da suça sürüklenmesinin önlenmesi ve caydırıcılığı ortaya koyma bakımından önemsiyoruz. Bu projede bu kapsamda bugün başlayan oturumlar 3 gün sürecek ve ülke genelinde de bu toplantıları bu proje kapsamında gerçekleştireceğiz. Tabii sorduğunuz soruyla ilgili olarak özellikle ceza yargılamasında ceza muhakemesi kanunumuzun 182. maddesi duruşmaların aleni olmasını düzenliyor. Duruşmalar açıktır. Herkese açıktır duruşmalar. Ancak 183. maddede ses ve görüntü alınması noktasında bir yasak söz konusu. 183. maddede eğer bir değişiklik söz konusu olursa bu meclisimizin takdirinde olan bir husus. Tabii bu konuyu değerlendirecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. 183. maddede duruşma salonlarında görüntü gerek fotoğraf çekme gerek video çekme şeklindeki mevzuatımızda 183. maddede bir engel söz konusu. Diğer sorunuz.
Sayın Devlet Bahçeli İmralı'ya ilişkin kimse üç maymun oynamasın, gerekirse kendi imkanlarımla giderim.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii Özellikle terörsüz Türkiye'yi çok önemsiyoruz. Ülkemizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için, Türkiye yüzyılı için terörden kurtulmak çok önemli. 41 yıldan bu yana terörle mücadele eden bir ülkeyiz. Bu konuda trilyonlarca maddi kaybımız oldu. Binlerce şehit verdik, büyük acılar yaşadık. Bu acıların bir daha yaşanmaması konusunda hepimiz millet olarak gerçekten hemfikiriz ve büyük bir beklenti içerisindeyiz. Bu 41 yıllık mücadelede gerek güvenlik güçlerimiz terörsüz Türkiye için canlarını verdiler ve sonrasında özellikle son 23 yıldan bu yana başta 2002'de olağanüstü halin kaldırılmasıyla başlayan normalleşme süreci, Sayın Cumhurbaşkanımızın 2005 yılında Diyarbakır'da yaptığı tarihi konuşması ve sonrasında demokratikleşme adımları, teröre mazeret teşkil etmeye çalışılan bütün unsurların tek tek ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmalar, Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen yıl Ahlat'ta yaptığı konuşma, yine bu sene Ahlat'ta yaptığı iç cephe ve milli beraberlik vurguları, yine Sayın Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi grup toplantısında geçen sene 22 Ekim'de yaptığı tarihi çağrı çok önemliydi. Çok önemli bir sürecin başlamasına neden oldu ve büyük bir kapı araladı bu anlamda. Ve bu tarihi çağrı sonrasında terör örgütünün feshine yönelik İmralı'dan yapılan açıklamalar ve terör örgütünün fesih kararı ve silahları yakması, silahları bırakmasıyla beraber önemli bir sürece geldi ülkemiz. Tabii bu sürecin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından desteklenmesi ve sürecin sahiplenmesi noktasında milli iradenin tecelligahı olan meclisimizde kurulan komisyon çok önemli bir aşamayı kaydetti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu önemli çalışmalar yaptı. 16 kez toplandı. Geçen haftaki toplantısına ben de katıldım. Adalet Bakanlığı olarak yaptığımız bu süreçteki çalışmaları, uygulamaları milletvekillerimizle paylaştık. Büyük bir konsensus var meclisimizde bu anlamda. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen partilerimizin hemen hemen tamamına yakını o komisyonda görüşlerini ifade ediyorlar. Demokratik bir şekilde herkes görüşlerini ifade ediyor. 16. toplantıda Adalet Bakanlığı olarak yürüttüğümüz çalışmaları milletvekillerimizle paylaştık ve sürecin özellikle tüm devlet kurumları tarafından bir devlet politikası haline gelmesi anlamında hem Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu irade hem Sayın Bahçeli'nin özellikle yol açmasıyla beraber çok önemli ve Meclis Komisyonu'nun da çalışmalarıyla beraber çok büyük aşama kaydetti. Meclis Komisyonu'nda demokratik bir şekilde herkes görüşlerini ifade ediyor. Bu anlamda Bahsettiğiniz Sayın Bahçeli'nin de bugün ifade ettiği İmralı'ya Meclis Komisyonu'nun ziyareti konusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun vereceği karar doğrultusunda bu gerçekleşebilecektir. Bu yöndeki takdir yetkisi tamamen komisyona aittir. Hep beraber komisyonun bu yönde vereceği kararı bekleyeceğiz arkadaşlar.
Efendim, bir de bununla bağlantılı Selahattin Demirtaş'la ilgili AİHM'in kesinleşen kararı sonrası gözaltı istinafa çevrildi. Bu konuyla ilgili son bir gelişme var mıdır? Yoksa?
Şimdi bu konuyla ilgili açıklama yapmıştık arkadaşlar. Tabii özellikle bu konuyla ilgili olarak geçen hafta AK Parti grup toplantısında da gazeteci arkadaşlarımız sordu. Şu anda AİHM kararı Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'nde 22. Ceza Dairesi'nde karar, bu noktada dairenin vereceği karar bekleniyor. Bu dava Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Kobani olarak bilinen Kobani davası ile ilgili 53 vatandaşımızın öldürülmesi ve bu konudaki sorumlulukla alakalı açılan bir dava. İlk derece karar vermişti Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi. Muhtelif sürelerde hapis cezaları verilmişti. İlk derece kararı istinafa götürüldü. Şu anda istinafta Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 22. Ceza Dairesi'nde görülmekte olan bir dava. Tabii bu süreç içerisinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapıldı. Tutuklamaya yönelik Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 5. maddesi gereği özgürlük ve güvenlik hakkının ihlali gerekçesiyle başvuru yapıldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2. Dairesi bu konuda bir hak ihlali kararı verdi. Daire kararına karşı bunun büyük dairede değerlendirilmesi hususunu bakanlık olarak talep etmiştik. Bu usulü bir yol. Bu talep reddedildikten sonra daire kararı kesinleşti ve mahkemesine gönderildi. Şu anda değerlendirme Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 22. Dairesinde mahkemenin bu yönde vereceği kararı bekleyeceğiz.
Efendim, bir de benim sorum olacak müsaadenizle.
Evet.
Şimdi Avukat İsmail Ergüneş YSK üyeliğine aday gösterildi. Ama seçilemedi. Sonra AK Parti ilçe başkanlığına atandı. Evet. Şimdi muhalefetin burada şu eleştirisi var. Yargının siyasallaştığı yönünde bir eleştirisi var. Birincisi bunu sormak isterim. İkincisi de az önce duruşmaların TRT'den canlı yayınlanması ile ilgili süreç mecliste dediniz. Hani meclise attınız topu. CHP'nin burada meclise vermiş olduğu bir kanun teklifi vardı. Buna destek verir misiniz?
Şimdi tabii değerli arkadaşlar, biz yürütmeyiz. Yasama, yürütme, yargı ayrı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Kanun yapma yetkisi münhasıran milletvekillerine aittir. Dolayısıyla meclisimizin takdirinde olan bir hususla ilgili olarak bizim bir söz söylememiz doğru olmaz. Bu anlamda meclis bu konuda eğer bir karar verirse, kanun değişikliği olursa 183. maddede bu anlamda fotoğraf çekme, video çekme, bunun tabii ki değerlendirmesini yapacak olan meclisimizdir. İlgili komisyonlardır, Adalet Komisyonu'dur. Orada hukukçu arkadaşlarımız duruşmaların aleniliği ve gizliliği ve duruşmalarda fotoğraf çekme ve video çekme ile ilgili 182, 183. maddelerle ilgili bir değişiklik söz konusu olabilirse bu mümkün olabilir demiştim. Aynı şekilde meclisin takdirinde olan bir husus. Diğer konu tabii HSK üye adayları vardı. Çok sayıda avukat başvurdu. Bu avukatların içerisinde CHP üyesi olan da var başvuran adaylar arasında. Dolayısıyla burada bunu bir yargının siyasallaşması olarak görmek doğru değil. Burada mevzuata, kanuna aykırı bir durum söz konusu değil. Hakimler ve Savcılar Kurulu üyesi adayı şartlarını olan her avukat, çünkü 3 üyeden ikisi avukat ya da ikisi akademisyen olabiliyor. Akademisyenler ve avukatlar meclise başvurdular ve bu başvurular arasında oylama yapıldı. Komisyonun takdiriyle genel kurula indirilen 3 aday arasından birisi seçilmiş oldu. Dolayısıyla burada başvuran üyelerin, avukatların parti üyesi olmasına yönelik bir engel söz konusu değil. HSK üyesi seçilseydi o zaman partiden istifa etmesi gerekirdi. Dolayısıyla HSK üyeliğine başvuran adaylar arasında başka partilere üye olan kişiler de var. O nedenle burada anayasaya ya da mevzuata, kanunlara aykırı bir durum söz konusu değil.
Sayın Bakan, Rojin Kabaiş soruşturmasına dair iki erkeğin ulaşılmamıştı ama bu noktada süreç nasıl ilerliyor? Bir bilginiz var mı?
Efendim ek olarak çok özür dilerim. Aynı zamanda siz İspanya ziyareti sırasında da Rojin Kabaiş'in telefonunun açılması için şifre işlemleri için İspanya makamlarıyla bir iletişim halinde olduğunu söylemiştiniz. Oradaki son durum nedir? Onu da aktarabilirseniz mutlu oluruz.
Evet, şimdi değerli arkadaşlar, tabii Rojin Kabaiş geçen sene 27 Eylül'de kaybolmuştu. 18 gün sonra cansız bedeni Van Gölü'nün kenarında bulundu ve hepimizi derinden üzdü. Bir üniversite öğrencisi kızımızın daha birinci sınıfa başlamış ve hayatının baharında hayatını kaybetmesinden büyük bir üzüntü duymuştuk. Tabii hemen adli soruşturma başladı. Bu konuda gerekli bedeninden alınan örnekler adli tıpta incelendi. 67 civarında örnek alınmıştı. Bunlarla ilgili araştırmalar yapıldı ve Özellikle failler varsa bu konuda bunlara ulaşılabilmesi noktasında, ölüm sebebinin belirlenmesi noktasında titiz bir çalışma yapıldı. Tabii gerek kullandığı bilgisayarlar, dijital verileri incelenmeye çalışıldı. Bu konuda bir sonuca ulaşılamayınca özellikle cep telefonunun incelenmesiyle ilgili çalışma yapıldı. Tabii cep telefonunun şifresi TÜBİTAK'ta kırılamadı. Bu konuda bir çözümleme yapılamadı. Bu konuda bir dünya araştırmasına gittik. Bu konunun özellikle İspanya Kriminal Polisince bu şifrenin çözülebileceğine yönelik bir sonuç elde ettik. Bu konuda geçen hafta İspanya ziyaretimizde İspanya Adalet Bakanı ile de bu konuyu görüştük. Özellikle İspanya Kriminal Polis'in cep telefonunun şifresini çözmesi noktasındaki kabiliyetinin olduğunu öğrendik. Bu anlamda cep telefonunun İspanya'ya gönderilmesiyle ilgili süreç devam ediyor. Şu anda gerekli görevlendirmeler de yapıldı. İspanya Adalet Bakanlığı, İspanya İçişleri Bakanı ile ve polisle de görüşmelerini sürdürüyorlar. Güzel bir adli yardımlaşmamız var İspanya'yla. İnşallah şifre çözüldüğünde, telefonundan ulaşılabilecek deliller olursa bu konuda eğer ölüm sebebiyle ilgili ya da ölümüne neden olan olay ya da failler varsa bu konuda gerekli titiz bir araştırmayı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Özellikle bir kez daha ailesine başsağlığı diliyorum. Sabır diliyorum. Şundan emin olsunlar. Burada özellikle adaletin, hakkaniyetin ortaya çıkması ve Rojin evladımızın ölüm sebebinin belirlenmesi noktasındaki tüm imkanlarımızı gerek yurt içinde gerek yurt dışında değerlendirmenin gayreti içerisindeyiz.
Efendim, İstanbul'da Böcek ailesi zehirlenerek dün de oğlan vefat etti.
Evet.
Aileden 4 kişi hayatını kaybetti. Almanya'da hayatını kaybetti. Bu konuya ilişkin soruşturma ne aşamadadır?
Evet.
Yeni bir rapor var.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii Almanya'dan ülkemize gelen Böcek ailesinin bu şekilde vefatı hepimizi derinden sarstı. Maalesef iki evlatlarıyla anne ve dün de baba vefat etti. Şu anda babanın adli tıptaki incelemeleri devam ediyor. Tabii hemen adli soruşturma başladı. Bu konuda özellikle yemek yedikleri yerlerle ilgili. Çünkü 9 Kasım'da ülkeye giriş yapmışlar. 10 Kasım'dan itibaren ve 11 Kasım'la 14 Kasım arasında kaldıkları otelden itibaren gezdikleri, yemek yedikleri yerlerle ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından titiz bir soruşturma yapılıyor, devam ediyor. Çeşitli tutuklamalar var. Yemek yedikleri yerlerle ilgili özellikle sorumlu olduğundan şüphelenilen kişilerle ilgili dün tutuklama kararları verilmişti. Hala gözaltı süreci devam eden kişiler var. Özellikle Kaldıkları otelle ilgili ilaçlamadan kaynaklanan bir şüphe var mıdır? Bu konuda gerekli araştırmalar yapılıyor. Ve adli tıpın incelemeleri neticesinde ortaya çıkacaktır bu. Bütün deliller toplanıyor. Özellikle yapılan olay yeri incelemeleri, elde edilen deliller ve kimyasal incelemeler adli tıpta gerçekleştirilecek. Bunun yemekten, gıdadan mı zehirlenmiş yoksa oteldeki kimyasal ilaçlamadan mı olmuş? Tüm bunlar soruşturma neticesinde ortaya çıkacak hususlar. Sayın Cumhurbaşkanımız da dün kabine sonrasında da kamuoyuyla paylaştı. Ailenin acısını paylaştı ve bu anlamda da soruşturmanın hassasiyetle, titizlikle sürdürüldüğünü ve maddi gerçeğin ortaya çıkarılması noktasındaki büyük bir gayreti milletimizle paylaştı. Bu konuda süreci İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü bu soruşturmayı biz de hassasiyetle takip ediyoruz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun efendim.